Ana akım dediniz ya, bu bu ana akım diye. E, niye bu ana akım olduğu zaman? Yani burada o zaman dinde bir sorun var. Yani bu ana akım olduysa, yani şu anda mı, tarihin şu anında mı bunu değiştireceğiz? <laughs> Yani tarih boyunca bu düzelmemiş. Demek ki dinde bir sorun var diyerek insanlar dinden çıkıyorlar aslında.
Evet.
Altında züyuf akçe hep olmuştur. Eski Mısır'da da olmuştur.
Ben
Ama altının altınlığına hiçbir zarar vermedi.
Evet.
hocam,
Altının ölçüsü var çünkü. İslam'ın ölçüsü yok. Sorun bu.
Yani bu
hocam
Yani bu, bu her değerde vardır.
böyle bir şey hep aslında bu din, bu aslında belki de dini hayatın ya da sınavın bir parçası da bu mu gibi görüyorsunuz?
Her değerin sahtesi vardır. Aynen insan, insan bu aslında.
Yani
Yani sınavdan da öte. Sınav da bir din dili. Onu da aşalım.
evet.
İnsan böyle bir şey. İnsan hatta hayatta kalma güdüsü insanda sahteliği ortaya çıkaran temel güdüdür. Niye efendim Müslümanlara has görüyoruz ki bunu? Bizans sarayına bakalım mı? Roma'ya bakalım mı? Ne dersiniz? Hadi gidelim eski Mısır firavunlarına bakalım. Gelin, öyle dümenler dönmüş ki Bizans'ta olanlar yanında solda sıfır kalır.
insanlar da bu, bu sorunun cevabını e, alamadıkları için dine mesafe koyuyorlarsa bu sorunun cevabını İslam alimlerinin oturup vermesi gerekiyor. Yani bu sizin alanınız. Siz ve sizlerin alanı.
Rahatlıkla, rahatlıkla ben de veriyorum zaten.
Şimdi burada burada yani işte Kur'an-ı Kerim'de yani Kur'an-ı Kerim'de
Yani İslam'ın sahtesi var diyorum. Sahtesine bakarak aslı hakkında hüküm veremezsiniz diyorum.
evet e,
Gelin oturup konuşalım o zaman. Yani biz bugün Stalin'e bakarak Marx hakkında değer hükmü verebilir miyiz? Verir mi? Ben vermem. Siz verir misiniz? Marx'a büyük haksızlık bu. Oysa ki bir ideolojiden bahsediyoruz. Dinden bile değil. Gerçi ideolojilerle dinler arasında bir bakışımlılık var. Efendim her ideoloji.
Evet. Öyle bir sonuç doğurması ideolojide de bir sorun olduğunu <laughs> göstermez biraz.
Ee, ama ama Marx, Marx Marksist miydi <laughs> meselesine geliriz orada da değil mi?
Evet. Onun da evet, öyle bir tam bir şey.
şimdi.